Arkadaşlar merhaba. Bir ay önce çektiğim bir video maalesef sosyal medyada gündem oldu. Ben öncelikle hem sektördeki kişilerden hem kamuoyundan hem en büyüğü de firma sahibinden özür dileyerek bir video çekmek istiyorum tekrardan. Bu sorumluluğu hissettim kendimde. Müşterim bana 100 adet yarım gramlık altın getirdi. 50 gram olduğunu söyledi. Ben de bunları kestim. Kestikten sonra 49,75 çıktığını gördüm. Müşteriye söyledim. Müşteri de video atmamı istedi. Fakat müşteriye videoyu attıktan çok kısa bir süre sonra ben içlerinden bir tanesinin 0,25 olduğunu fark ettim. Ama videoyu da atmış bulundum. Şimdi tekrardan aynı şekilde dizdim. 100 adet yarım gram. Mustafa abi. Yine tartıyorum. Şöyle. Terazi sıfırda arkadaşlar. Yine 3 terazide çekeceğim. Yani böyle bir şey için gündem olmak çok acı. Yani olay da bir ay önce kapanmıştı. Ama maalesef kötü niyetli kişiler firmaya, sektöre zarar vermek için artık farklı yollara başvurmuş. Bakın burada da 50 gram. Yani böyle büyük bir firmanın zaten böyle bir şey yapmayacağını biz tahmin ediyorduk. Konuyu zaten o an müdahale ettik. Fakat videoyu da atmış bulunduğumuzdan maalesef böyle bir durum oluştu. Yani bakın hala bu ürünlerden var elimde. Hala satıyorum. Zaten bugün şunu da öğrendim. Böyle bir teknoloji dünyada belki bir ilk, yani Türkiye'de ilk en azından. Bu bildiğimiz mor ışık. Bunu buraya vurduğumuz zaman bakın yeşil bir güvenlik amblemi var. Yani bunu herkes kendi evinde tatbik edebilir. Bu 100 gramı da atayım hatta bu çıplak paketi. Şunu atalım. Teraziyi yine sıfıra aldım. Bakın fazlası var, eksiği yok. Yani içine bir adet 0,25 karıştığını zaten biz müşteriyle de mutabık kaldık. Firmayla da mutabık kaldık. Ama maalesef böyle bir video olmuş oldu. Ben herkesten tekrar özür diliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta erittim ben bunları. Bu şimdi ikinci aldığım partide, ilk aldığım partiyi erittim. 995 milyam çıkması gereken yerde 997 milyam çıktı. Yani fazlası var, eksiği yok.